Bir sonraki maçımızda Kenan Günaydın Tuzla'da kendi evinde ringe çıkacak. Angry Bull, Kızgın Boğa karşısında faslı rakibi İlias DARRAZİ olacak. The Iron Lion, yani Demir Aslan. Güzel bir mücadele, tecrübeli bir sporcuyla Kenan'la genç bir sporcu karşı karşıya, bakalım kazanan kim olacak? Kenan Günaydın ve İlias DARRAZİ face to face'te böyle karşı karşıya geldi. Değerli izleyenler, bakalım ringe çıktıklarında kimin yüzü gülecek?
Well, ladies and gentlemen, the man fighting out of the blue corner, representing Morocco, İlias DARRAZİ! When his opponent fighting out of the red corner, representing Turkey, Kenan Günaydın!
Well, the man fighting out of the blue corner representing Morocco, twenty-two years old, stands in at one hundred seventy-seven centimeters with a professional record of twenty-five fights, nineteen victories, six defeats, and four of his winning fights by way of knockout. He's training at the number one gym with his trainer coach, Marko Stankovic. Ladies and gentlemen, İlias DARRAZİ! His opponent in the red corner from Turkey, thirty-nine years old, stands in at one hundred seventy-six centimeters with a professional record of twenty-nine fights, twenty-six victories, three defeats, and twenty-one of his winning fights by way of knockout. Training at the Tuzla Sports Club with his coach, Umit Yilmaz. Ladies and gentlemen, the Angry Bull, KENAN GÜNAYDIN! When this W F A fight in a minus seventy-five kilogram division is scheduled, three rounds of three minutes. In case of a draw, we have an extra must-win round. And the referee is Mister Gürkan Chabas.
Karşılaşmamızı Gürkan Şahbaz yönetecek değerli izleyenler ve Kenan Günaydın, İlias DARRAZİ karşılaşmasına değerli bir konuğum daha var yanımda. Antrenör, hakem, menajer, bu gece de büyük emekleri olan Erol Karadeniz hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
İyi seyirler.
Gerçekten güzel bir maç bizleri bekliyor. Kenan Günaydın burada kendi evinde Tuzla'da dövüşüyor ve herhalde ayrı bir his yaşıyordur diye tahmin ediyorum. Ayrı bir heyecan yaşıyordur.
Evet İzgecim, şey e, çok güzel maçlar olacak zaten. E, Kenan e, kemerli sporcularımızdan.
Round one.
E, Glory'de dö- evet, Glory'de dövüşen DARRAZİ.
Evet, bakalım ne yapacak burada. Tabii zaten e, yani bizim Türk kadromuz da çok iyi bütün gecede ama yabancılar da hakikaten Glory'den, Enfusion'dan tecrübeleri olan sporcular.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bakalım ne olacak. Şimdi Kenan otuz dokuz yaşında, DARRAZİ yirmi iki yaşında. Arada on yedi yaş fark var ama bir o kadar tecrübe farkı var tabii ki.
Tabii ki.
Her zaman mücadele sporlarında sorduğumuz sorulardan biridir. Tecrübe mi kazanacak yoksa o gençlik ateşi mi kazanacak diye. O eşleşmelerden bir tanesini daha görüyoruz burada. Kenan gayet sakin gördüğünüz gibi ama aynen öyle.
Evet. Şu anda deniyorlar kendileri.
Daha zaten hocam kırk saniye geride kaldı yalnızca.
Evet.
Kenan Günaydın'ın kariyerindeki otuzuncu maçı değerli izleyenler. Bundan önceki yirmi dokuz maçının yirmi altısını kazandı. Bunların yirmi birinde de knockout buldu. Karşısında on dokuz galibiyet altı mağlubiyetle buraya gelen İlias DARRAZİ var. Faslı sporcu. Boşluğu gördüğünde nasıl knockoutlara gidebildiğini çok iyi biliyoruz zaten.
Evet.
Kenan Günaydın'ın o boşlukları arıyor şu anda. Şöyle bir kick denemesi, DARRAZİ kaçtı. Ringin ortasında ringe hakim Kenan Günaydın. İç low kick bir kez daha gönderdi. Henüz daha zaten tartma durumunda sporcular.
Evet.
DARRAZİ güzel çıktı kontraya.
Evet. Evet.
Önce direkler, ardından high kick geldi.
Boş olmadığını gösteriyor.
Kesinlikle yani e, şimdi önceki iki maçımızda da gördük.
Evet.
Vitali Panante'de, Vera Buga'da hakikaten dişli rakiplerdi.
Evet. Evet. Evet.
Bizim sporcularımıza karşı ki çok iyi sporcularımız var gerçekten bu gecede. Kenan bakalım şimdi DARRAZİ'yi çözebilecek mi? Çok sert bir middle kick.
Evet.
Blokta kaldı biraz ama yani rakibinin kolunu da acıtan bir tekme gerçekten.
Evet. Evet.
Her ne kadar tam kar- karna karın boşluğuna gelmese de kemik seslerini duyuyoruz deriz ya, tam olarak o oluyor hocam şu anda, değil mi?
Evet, evet. Evet. Gerisi de gelecek demek oluyor bu.
Kesinlikle öyle. Daha ilk rounddayız.
Evet.
Daha yavaş yavaş ısınıyoruz. Kenan güzel bir sol direk ardından sağ kroşeyi gönderdi. Fırsatları aramaya devam ediyor. otuz dokuz yaşında bu arada böyle bir patlayıcı güce sahip olmak da hakikaten muazzam.
Evet, evet. Evet.
Yavaş yavaş roundun sonlarına doğru geliyoruz. Low kick'e blok aldı Kenan Günaydın. İlias DARRAZİ direkler kaçtı. Biraz daha mesafesini ayarlamaya çalışıyor zaten. Kenan'dan bir sol sağ. Ardından low kick. İyi bir kombinasyonda ama DARRAZİ de iyi kapandı. Son saniyelerde değerli izleyenler, sağ kroşe denemesi DARRAZİ'den kaçtı. High kick gönderdi, ardından Kenan çok güzel bir şekilde çıktı kontraya.
Evet.
Şimdi soluyla girdi kombinasyona, DARRAZİ köşeye sıkıştırmışken ve ilk roundun sonuna geldik. Erol Karadeniz hocam, gerçekten nefis bir roundla başladık.
Evet. İkinci roundun e, sinyallerini vermeye başladı.
Şimdi hocam e, Kenan'dan ne gördük, İlyas DARRAZİ'den ne gördük?
İşte,
Biraz bunu bize özetleyebilir misiniz kısaca?
e, tecrübe, tecrübe şimdi e, yoklamada. İkisi de birbirine şu anda yokluyor. İkinci rounda biraz daha hızlı başlayacaklar.
Hı hı.
Boşlukları yakalamaya çalışacaklar onlar. Bakalım ne e, çıkacak ortaya.
Evet, o boşlukları bulan zaten taraf maçında galibi olacak, üstüne olacak.
Evet.
İkinci round'dan görüntüler de ekranlarımıza yansıdı değerli izleyenler. Warriors Fighting Arena'da üçüncü karşılaşmamız Kenan Günaydın, İlias DARRAZİ mücadelesinde üçüncü round, ikinci rounda doğru geçeceğiz. Kendi evinde bahsettiğimiz gibi Kenan Günaydın, Ümit Yılmaz, Erdal Murat köşede.
We have seconds out in round two.
Tuzla Belediyespor Kulübü sporcusu Kenan.
Evet değerli spor severler, Kenan Günaydın ikinci rounda alkışlarınızla çıksın istiyoruz. O buranın sahibi, ev sahibi.
Alkışlar da geldi Tuzla'da, Viaport Marina'da. Değerli izleyenler, son kontroller tamam ve ikinci raunda geçtik. Şimdi biraz daha temponun da artmasını bekliyoruz.
Evet, ateşli olacak bu bu round.
Low kickler karşılıklı, Darrazi biraz daha oyunu force etmeye çalışıyor. Henüz daha roundun başlarında güzel bir tekme çıkardı ama bloklandı Kenan Günaydın. High kick denemesi Darrazi'den. Gördü bunu Kenan, çok iyi kapandı. Şimdi spinning back kick. Tam isabet, middle kick devamını getirdi. Biraz kapanmak zorunda Darrazi. Kenan Günaydın. İşte o patlayıcı güce gerçekten otuz dokuz yaşında hala sahip olmak çok büyük bir başarı. Hiç beklemediği yerden rakibini avlamayı başardı.
Evet.
Gözlerini asla ayırmıyor Darrazi'den, sürekli analiz halinde görüyorsunuz. İlias Darrazi sol direkleri ardından sağa getirmeye çalıştı. Tam olmadı. Kenan biraz üstüne gel gitti rakibinin, Darrazi kaçtı. O boşlukları, o açıları görebilmek zaten burada önemli olan. Kenan hemen aradan bir sağ gönderdi. Vücudu hedefledi, olmadı. İlias Darrazi ringin ortasını dönmek istedi. Kenan bunu kroşelerle karşıladı. Darrazi bir adım geri atıyor. Şimdi Kenan sol kroşe kontrası az farkla kaçıyor. Yani bunları çok iyi görmüş durumda eski ve ardından sağ yine isabetli olmadı Kenan'dan. Darrazi sol direği deniyor. Mesafe ayarlayıp devamını getirme çabasında olacak. Birazcık boy avantajı da var Kenan'a karşı, bunu da kullanmak istiyor. Gerçi resmi olarak aralarında bir santimetre var yalnızca ama daha dik dövüşen bir isim.
Evet. Evet.
Faslı sporcu Kenan biraz daha kapanarak dövüştüğü için daha fazlaymış gibi gözüküyor fark.
Evet.
Onu da söyleyelim.
O knockout'a gitmeye çalışıyor. Yakaladığında
Ama işte yakalayabilecek mi?
evet.
O zaten bütün sporumuzun temeli aslında.
Evet. Evet.
Darrazi bastırma çabasında Kenan hemen iki sol. İsabet olması da alan kazandırdı ona. Yine sol sağ. Bir kez daha sol sağ kombinasyonu. Bunun işlediğini fark etti Kenan. Middle kick gösterdi, Darrazi olmadı. Dış low kick Kenan'dan isabetli. Darrazi de güçlü yumruklar savuruyor ama Kenan bunlardan hep kaçmayı başardı şu ana kadar. Middle kick.
İkinci roundunda sonlarına doğru geliyoruz. Çalışmasını istiyor köşesi İlyas Darazi'den. Kenan'dan bir bacağı tekme isabeti daha. Spinning back kick bir kez daha ve yatırmayı başardı İlyas Darazi'yi.
Evet.
Roundun sonlarında şimdi hakem Gürkan Şahbaz sayıyor.
Evet.
Kenan Günaydın'dan yine jeneriklik bir knockout mı izleyeceğiz? Sevinmeye başladı. Darrazi devam edemiyor.
Evet.
Kenan Günaydın yine yaptı yapacağını.
Evet. Evet. Bunu bekliyorduk zaten.
Evet değerli sporseverler, Kenan Günaydın ismine yakışanı yaptı ve hepimizi sevindirdi.
Yine yaptı yapacağını. Kenan Günaydın knockout'la kazanıyor.
Sporcumuza ödülünü takdim etmek üzere değerli promotörümüz Warriors Fighting Arena'nın C E O'su Sayın Hasan Uysal hocamızı ringe davet ediyoruz.
Tekrar tekrar izleyeceğiz değerli izleyenler şimdi. Kenan Günaydın'ın bulduğu knockout'u çok estetik gerçekten.
Ödülünü takdim etmek üzere.
Hani jeneriklik bir knockout buldu.
Evet. Evet. Back kick'le işi bitirdi.
Müthiş bir back kick gerçekten. Tam isabet. Şimdi işte bir kez daha izleyeceğiz. Tam isabet, tam karaciğere.
Evet. Tam kan karaciğerden yakaladı.
O kadar sert geliyor ki topuyla orada. Dirseğiyle kapatmaya çalışmış İlyas Darrazi ama
Evet. Aradan girmiş. <laughs>
o aradan tam isabet karaciğere. Ya böyle bir durumda onun etkisinden on saniyede kurtulmak, ayağa kalkmak mümkün değil zaten.
Evet, evet.
Böyle bir back kick'in ardından. Ve Kenan Günaydın yine knockout'ı bulmayı başardı. Birazdan galibiyette resmileşecek.
Will the fighters to the center of the ring, please?
Kariyerindeki yirmi yedinci galibiyeti yirmi ikinci knockout'ıyla aldı Kenan Günaydın.
Well, the winner, ladies and gentlemen, by knockout in the second round is the man in the red corner, Kenan Günaydın.
Kenan Günaydın kazanıyor değerli izleyenler kendi evinde.
Ve sporcumuza kupaları takdim ediliyor değerli promotörümüz Hasan Uysal. Önce Kenan Günaydın'a takdimde bulunuyor kupasını. Angry Bull hak ettiği kupayı takdim alıyor. Değerli promotörümüz Hasan Uysal'dan aynı zamanda bir hediyemiz var kendisine. Yine bir diğer kupa takdim edilecek. Elias, Elias, come back because... Evet, İlyas devam edemedi. Kupasını da almak istemiyor. Ben olsam ben de almak istemezdim o tekmeden sonra. Alkışlar Kenan Günaydın'a gelsin.
İşte Kenan Günaydın ringin ortasında Hasan Uysal tarafından da tebrik ediliyor. Erol Hocam çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Ha, e, iyi seyirler diliyorum.
Çok teşekkürler değerli izleyenler.
Ve fotoğraf çekiminden sonra sporcularımızı alkışlarla
Hakikaten muhteşem bir mücadele izledik.
İşte, şimdi işte Kenan Günaydın'ın nakavtını bir kez daha izliyoruz.
Uğurluyoruz. Kenan Günaydın günün kazananı oldu.
Muazzam gerçekten, tam isabet.
Değerli spor severler,
Çok da güçlü, bunu yapacak hiçbir şey yok. Kim olursa, kim olursa olsun böyle bir darbenin ardından kalkması mümkün değil.
değerli spor severler, Warriors Fighting Arena'da şimdi biraz müzik dinleme zamanı.
Ve Kenan GÜNAYDIN knockout'ı bulmayı başardı.
Kim geliyor şimdi? Kenan İbrahim ve Yuska.
Evet değerli izleyenler, muhteşem bir knockout'ın ardından şimdi sizlerden kısacık bir ara rica edeceğiz. Aranın ardından T V sekiz buçuk ekranlarında Warriors Fighting Arena heyecanı tüm hızıyla devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın.